Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Tekirdağ Milletvekili Sayın İlhami Özcan Aygün. Buyurun Sayın Aygun.
Sayın Başkan, değerli vekiller, Yüce Meclisi ve ekranları başındaki izleyicilerimi saygıyla selamlıyorum. İYİ Parti'nin grup önerisi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'ne söz almış bulunmaktayım. Tekirdağ'ın da yer aldığı Trakya bölgemiz ayçiçek üretiminde, günebakan veya sarı gelin üretiminde Trakya Türkiye'nin ambarıdır. Ülkemizin sigortasıdır. Ayçiçek üretiminin %33'ünü Trakya gerçekleştirmektedir. Ancak 2022 yılında çayır tırtılı istilasının ardından üst üste gelen kuraklıkla beraber üreticimiz perişan oldu. Rekolte %42 civarında düştü. Geçen yıl aşırı kuraklık sebebiyle Trakya'nın afet bölgesi olması için tüm Tekirdağ, Edirne, Kırklareli ve Cumhuriyet Halk Partisi vekili olarak kuraklık önergesi verdik ama bir türlü bunu anlatamadık. AKP yine çiftçiyi değil, ithalat lobilerini destekledi. Sonuç daha çok ithalat, daha çok dışa bağlılık, daha çok yabancı çiftçiyi desteklemek. Sonuç çok pahalı ayçiçek yağıdır. Bu iktidar sürekli çiftçi Mehmet Efendi yerine çiftçi İvanları destekliyor, parayı onlara akıtıyor. Amaç üreticinin değil, tüccarların, aradaki simsarların ve ithalat yapan firmaların kazanmasıdır. Sizlere yazıklar olsun diyorum. Evet, ayçiçek ekim alanları 90 yılında 7.2 milyon dekar iken 2000 yılında 5.4 milyon dekara düştü. 2010 yılında 1 milyon dekar artarak 6.4 milyon dekara çıkarken 2022'ye geldiğimizde ise 9.8 milyon dekar ile en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Ancak AK Parti'nin tarımdaki ithalata dayalı politikaları Türkiye'nin her alanda olduğu gibi ayçiçekte de kendi kendine yeterlilik oranını maalesef düşürdü. TÜİK verilerine göre ülkemizin ayçiçeğinde yeterlilik derecesi 2002 yılında %84.8 iken 2022'ye geldiğimizde ise %51.3. Evet, %51.3'e düşürdünüz sevgili AK Parti iktidarı. Yani kişi başına ayçiçek tüketimi 2002 yılında 14 kilo iken 2022 yılına geldiğimizde 56,5 kiloya çıkmıştı. Bu nasıl oldu? İthalat ile. Yani ülkeyi ithalat lobileri yönetiyor. İthalat lobisi her zaman iktidarın en başta desteklediği politik oldu. Resmi gazete 25 Ocak 2024 tarihli sayısında da yayınlandı. Ne Cumhurbaşkanlığı kararı çıkardı ama ne acıdır ki hem amya hem de ayçiçek tohumu ithalatı vardı. Arkadaşlar, amya ithalatı Türkiye yem sanayinin de bana göre belini kırdı. Siz amya ithalatı yapacağınız ihtiyaç vardı. Evet, üretim kısıtlıydı. Amya ithalatı yapacağınıza ürün getirseydiniz de Türkiye'deki yağ fabrikaları kırsaydı, küspesinden de yem fabrikaları hayvancılar faydalansaydı ama sizde bu kafa yok maalesef. Siz sadece hazır ürünü getirip bu ülkede parayı dışa akıtıyorsunuz. Yani siz Mehmet amcayı değil, Ayşe teyzeyi değil, Evet sevgili değerli vekil arkadaşlarım, ne yapmamız lazım? Bakınız, geçen yıl Mayıs ayında 1 kilo ayçiçeği 0,90 litre mazot alırken bu yıl 0,44 litre mazot alabiliyor. Yani çiftçi fakirleşmiş. Bizim ne yapmamız lazım? Ayçiçek üretiminde desteğini 1 liraya düştü. Bunu en kısa zamanda 5 liraya çıkartmamız lazım. Yine gümrük vergisi uygulama için çiftçi birlikleriyle görüşülmesi gerekiyor. İstikrarlı önemli. Vergide sıfırlama yapılmamalı. Vergi uygulamalarına kontrol edilmelidir. Yağlık ayçiçeğinde fark ödemesi desteği geçmişte olduğu gibi uzun yıllar boyunca %25-30 iken son yılda geçen yıl %4-7'lere düştü. Bir an evvel destekleme miktarını arttırın diyoruz. Hasat döneminde doğru fiyatın oluşturulması için başta birlikler olmak üzere üretici finansmanı yaratılmalı, birliklere finansman yaratılmalı ve alım gücünün için güçlendirilmesi gerekiyor. Ama siz İvan'a değil, çiftçi Mehmet'e güvenin. Çünkü elden gelen öğün olmaz, olsa da onunla karın doymaz diyorum.